Hepinize merhaba brawlerlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber İlker'in hesabındayız. Bugün İlker bana önceden hesabını verdi. Ee, şu an onun hesabındayım. İlker istiyorsan e, su teypli Brock'u alma dedi. Ben de o yüzden almayacağım. Elması biriktiriyor. Gizemli savaşçı alacakmış. Su mega kutuyu açabilirim ama İlker demedikçe bugün açmayacağım. Videodan sonra ya da ben keserim. Ee, İlker'le konuşurum indirimli mega kutuyu açayım mı açmayayım mı diye, ona göre yapacağım. Arkadaşlar sadece kupa kazandığım yerleri koyacağım. Şu anlık kesiyorum. Arkadaşlar artı beş aldım buradan. Arkadaşlar buradan artı sekiz aldım. Arkadaşlar buradan artı Arkadaşlar buradan da bir artı beş. Arkadaşlar buradan da artı altı. Arkadaşlar buradan bir artı on. Arkadaşlar bir artı on daha aldım. Arkadaşlar artı on daha aldım. Arkadaşlar buradan bir artı sekiz. Arkadaşlar buradan da artı on. Arkadaşlar bu arada nasıl hızlı hızlı kasıyor derseniz buraları kesiyorum, çok uzun olur. Arkadaşlar buradan yine bir artı on. Arkadaşlar buradan bir artı beş. Arkadaşlar buradan da bir artı sekiz ve mega kutuyu açabiliyor muyuz? Mega kutuyu bir açayım bakalım. İçinden ne çıkacak? Lütfen Rico çıksın ya da bir destansı. Kardeşimizin karakterleri bunlar. Rico'su çıksın. Bir Piper ya da Frank çıksın lütfen. Dur bir. Ne? Arkadaşlar. Dur bir. Tamam. Bir ha bir ya. Arkadaşlar bir küçük kutusunu açayım. Şimdi asıl bomba mega kutu. Lütfen altı yaz. Bak kardeşimiz bize iki yüz elli kupa bırakmış mega kutu için. Biz de kastık onun için. Lütfen yedi ya da altı. beş yazma. Şu an bakmıyorum. beş yazdı. Zaten başka bir şey yazmaz. Kardeşimiz de zaten elmas biriktiriyordu. sekiz elmas çıkması iyi oldu. Umarım İlker üzülmemişsindir. Mega kutuyu açmamı açmamda bir şey dediysen yoruma yaz. Çok özür dilerim. Ya dedim yine bir git.
Böyleydi yani. Hey, yorumlara hashtag yazıklar olsun Supercell yazın. İlker Tiko oynamıyor. O yüzden yükseltmeyeceğim. Videomuz bu kadar olsun diyor El Primo. Ve artık İlker'e yakında bir Rico çıksın. Şu an şuradaki mega kutuyu alabilirim ama şunu da alabilirim. Şu özel teklifi alabilirim ama İlker ama abi dedi. Ben de o yüzden almayacağım. Ka- maskot Daryl da alabiliyor. Yastıkçı Jesse alabiliyor. Belki onun da bir videosunu çekerim isterse bir skin. Bugün mega kutuyu al, su özel teklifi al falan derse alacağım. Videomuz bu kadar olsun. Bence güzel bir videoydu. Hep umarım videodan hoşlanmışsınızdır. Hepinize görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz Brawler'lar. Lütfen videoyu paylaşın.